Hamarat Anne ellerinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hünnap reçeli yapıyoruz. Görüntüsü ve tadı kestane şekeri gibi. Tam kıvamında muhteşem bir lezzet. Hadi gelin başlayalım. Benim elimde 3 kilo kadar bir hünnap vardı. Bunları bir güzel yıkadım. Temizledim. Ben kahverengi olanları seçtim. Siz isterseniz daha yeşil olanları da ayırabilirsiniz. Bu 3 kilo hünnabımı bir tencerenin içine aktarıyorum. Üzerine 1,5 kilo kadar bardakla hesaplamak isteyenler 7 su bardağı toz şeker ilave ettim. Üzerine de 250 milim olan su bardaklarıyla 5 su bardağı su ilave ediyorum. Ve ocağıma koydum. Biraz kaynamaya başlayınca karıştırıyorum. Evet, oldukça fokurdayan reçelimin içerisine 5-6 tane karanfil koydum. Çünkü hani kokusunu, o verdiği tadı sevdiğim için ben. İsteğe bağlı, isterseniz koymayabilirsiniz. Daha sonra hafif kaynayan reçelimin içerisine yarım limon sıktım. Elinizde varsa limon tuzu da olabilir. Ve evet, şöyle suyuna bakıyorum olmuş mu diye. Bence gayet ideal. Yumuşaklığı da çok yerinde olmuş.
Ve şimdi kavanozlarıma sıcak bir şekilde dolduruyorum. Ağızlarını kapatıp ters bir şekilde kapaklarını koyuyoruz. Ve kestane şekeri gibi olan hünnap reçelimiz yemeğe hazır. Hamarat Anne Elleri'ni abone olmayı, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize şimdiden afiyet olsun.